Ona çekin.
Gerçi dur, ben çorbamı bırakayım.
Baskı ve zulümlere inat, biz buradayız. Aramasına gerek yok, her zaman için karşılarındayız.
Barıştan, kardeşlikten koparmak isteyenler bugün bu bahçeye iyi baksınlar. O bahçe odur ki Karadeniz'de halkların kardeşçe yaşadığı bir bahçedir. Bugün bu bahçenin ışığını söndürmek isteyenler, karanlık kuyulara hapsetmek isteyenler bilsinler ki ol irade bunların bin beterine sınav olunmuş, çelikleşmiştir. Asla boyun eğmeyeceğiz. Ve ilk seçimlerde bir kez daha onlara kaybettirme duygusunu yaşatacağız.